Evet, selam herkese. Bugün sizlerle beraber Andrew ve Renee'nin tabutunun ikinci bölümünü oynuyoruz. Andrew ve Renee'nin tabutunun yamasını indirmek istiyorsanız Discord'a gelmeyi unutmayın. Her neyse, hızlıca videoya geçelim. Evet, en son burada bir yerde kalmışız herhalde. Bakalım. En son ne yaptık hiç hatırlamıyorum. Bizim Rene ağladı falan. Hmm, oluşumuz yok. Oluşum neredesin? Oluşum. Ee, oluşum yok. Tamam. Lan harbiden nerede bu? Aa. Ha. Apartmanından birisi alelacele ambulansa bindiriliyor. Hey ben de. İnsanlar balkon ve pencerelerinden bağırıyorlar. Benim de yardıma ihtiyacım var. Lütfen, lütfen açlıktan ölüyorum. Ambulans büyük bir panikle ayrılır. Oo, çok kritik. Şaşırdım. O insana gerçekten yardım ettiler. Sadece ölmesine göz yumarlar diye düşünmüştüm. Bilmiyorum, gerçekten hareket etmiyordu. Ancak öyle birisi için de sirenleri çalıştırmazlar. Görünüşe göre yaşayanlar için de çalmıyorlar. Ben bayıldığım zaman kimse gelmedi. Tabii birini çağırdığını varsayıyorum. Ben o kadar sorumsuz değilim. Haklısın. Peki şimdi ne olduğuna dair hiçbir fikrin var mı? Belki de hamiledir. Garip bir tahmin fakat imkansız değil. Doğru. Söylesene ya, ben de en ne dur iğrenç. Aa, ne diyorsun ya? İlk olarak sen benim annemsin. Böyle öylece bunu söyleyemezsin. İkinci olarak bunu nasıl başarabilirsin ki? Ender, cümlemi bitirmeme izin ver. Yan tarafımızdaki ucube herifle denemeyi önerecektim. Sence geçen sefer olanlar için bir özür kabul eder mi? Oo, anne. Uygunsuz kelimesinin anlamını bilmiyor musun? Annen de bir zamanlar çok genç bir kadındı. Sanki bu dediklerini duymak istermişim gibi. Ay, birisi küçük bir kardeşi olması fikrini hoş bulmuyor mu? Zamanında küçük bir kardeşim vardı, hatırladın mı? Oo, eşliğinden bahsediyorlar. Tanrım, o olayı artık atlatmıştır diye düşünüyordum. Biraz, biraz aşırıya kaçmış olabilirsin. Andrew'un çok kızgın olmadığını umuyorsun. Yorgun hissediyorsun. Ancak birkaç saat uyuduktan sonra ya da belki birkaç gün, kim bilir, enerji patlaması yaşıyorsun. Ya, evet, belli belli bayağı enerji patlaması yaşıyorsun. <laughs> Ah tembel şey. Seni tembel şey. Bugün hangi gün? Şu anda apartmanında ne kadar uzun süre mahsur kalmış durumdasın? Ve Andrew bu kadar gürültü çıkaracak enerjiyi nereden buldu? Oğlum Andrew'u boğazını mı falan... Ne oluyor lan? Kapıyı tekmeleyerek kırmaya çalışıyor. Veya bakış açısına bağlı olarak açmaya çalışıyor. Andrew canım bırak artık. Belli ki kapı öteki taraftan barikatla kapatılmış. Ve gökyüzü mavi renkte. Denemekten zarar gelmez.
Aha. Eğer kapıya vurmayı bırakmazsan bu akşam size yemek getirmeyeceğim. <laughs> Güzel şaka. Kim bilir ne zamandır hiçbir şey getirmedin. Eğer bir fark yaratacaksa şu anda biz konuşurken teslimat kamyonu yolda. Ama sanırım karnını bomboş laflarla ve gürültüyle doldurmayı tercih edersin. C- ciddi olamazsın. Ciddiyim. Şu anda ben daha fazla kızmadan önce çenenizi kapayın yoksa sizin için kapatacağım. Ne yapacaksın ki? Bekçinin ayak sesleri uzaklaşır. A- ağzımıza mı sıçtım? Bu kadar saf olma. Ağızlarından çıkan tek bir söze güvenmemektense elimden bütün parayı kumara yatırırım daha iyi. Elimdeki. Haklısın sanırım. Peki ya yalan söylemiyorsa? Bilmem, bu gece özgür. Bu gece göreceğiz bakalım. Başka şekilde öğrenemeyiz zaten. Akşam oldu ve işte karşınızda yemek yok. Aa. Öf. Konuşmak istediğin bir şey var mı? Yok. Hiç mi? Yani parazitler. Birkaç ay oldu. Hiçbir şey hissetmiyor musun? Açlık ve sırt ağrısı fakat o yaşlangıç yaşlangıç ana, yaşlangıç ne? Yaşlandık Aa! Olan bir şey. Şimdiye kadar bize bir şey olmasını beklerdim. Ama görünürde bir şey yok. Hemşire geri dönmedi. Aslında sürekli sağlık durumumuza bakılması gerekmez mi? Belki de ne olursa olsun ölmemiz bekleniyordur. Şu anda bizi öldüren tek şey açlık. Bu da onların hatası. Belki bir şeyler yemek durumu daha da kötü yapıyordur. Öyle bir şey olsaydı bize söylemezler miydi? Öyle bir şey varsa o zaman bunun anlamı ne? Açlıktan geberelim. Bu sayede parazitler bizi öldürmesin. Eğer seçenekler bunlarsa en azından nasıl öleceğimi seçmek isterdim. Eğer durum buysa balkona atlamak daha mantıklı bir seçim gibi geliyor. Andrew! Ne? İntiharın bunu kıyasla daha iyi bir seçenek olduğunu mu düşünüyorsun? Buna kıyasla. Onu kastetmedim. Sadece açlıkla onun arasında bir seçim olsaydı böyle konuşarak beni korkutmayı bırak. Dürüst olmak gerekirse açlık dışında burası gayet iyi. Bir daha söyle. Biliyorsun sadece senle ben. Ah, ya! Bir anne ve oğlun açlıkla mı yoksa pencereden atlamakla mı ölmeyi tercih ettiği harika bir sohbet. Pencereden atlamak derken balkona atlamak yani. Hala o konuyu mu düşünüyorsun? Eh, burayı sevdiğini söyleyen kişi sendin. Ayrıca bayağı romantik olurdu. Efendim? Ne? Anlamadın mı? Sadece beraber yere çakıldığımızı hayal et. Öyle bir güçle betona çakılıyoruz ki vücutlarımız birbirine karışıyor. <laughs> Asla ayrılmamak üzere. Oğlum bunu e, Chapter üçte yapmışlardı da neyse. Öyle bir şekilde dolanırlardı ki bizi aynı tabutta gömmeleri gerekirdi. Kız arkadaşın bu romantizm anlayışını biliyor mu? Aslında romantizm ve romantik farklı anlamlara geliyor. Şimdi her şey on dokuzuncu yüzyıldaki erken atletik... Komşunuz herkesin duyabileceği bir şekilde en sevdiği ritüel müziğini oynatıyor. Aynen şu noktada sadece bizimle dalga geçiyor. Hadi git. Abo. Ay bu çizim ne?
Bu sesi kontrol etmen gerektiğini hissediyorsun. Evet, çok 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 iyi çizim, çok çizimler, evet. Cevap yok. İçerisi görmek için çok karanlık. Fakat komşunun sesini duyabiliyorsun.
Lordum geldiniz. Hayal ettiğimizden biraz küçüksünüz. Ya- yani hayal ettiğimden de mükemmelsiniz.
Birisiyle konuşuyormuş gibi geliyor. Bizim sorunumuz değil Andrew. Şimdi içeri girmemizin bir yolunu bulmamda yardım et. Ee, içeri girmenin bir yolunu bulmalısın. Kutular işe yaramaz çöplerle dolu. Ee, küllük. Evet, camı kırabiliriz. Kapı açıldı. Sana şu lanet... <gasps>
Hey, burada olmamanız lazımdı.
Bu da ne böyle?
İsruh.
Se- selam.
Kimin ruhunu teklif ediyorsun?
Ben ah.
Lordum bekleyin. Sizi çağıran kişi bendim.
Onu, on, onun ruhunu teklif ediyorum. Abo. Karanlık görünüşünü bulanıklaştırıyor ve neler olup bittiğini görmüyorsun.
Tekrardan karşılaşacağız İsruh.
İsruh, aynen. Hmm, görünüşün düzenine kadar varlık çoktan gitmiş. Görüşün. Yerde komşunun cansız bedeni yatmakta. Sen o şeyi sen de gördün değil mi? Lütfen rüya gördüğümü söyle. Ne, ne yapacağız şimdi? Yemek var mı diye araştırabiliriz. B- bence ondan daha önemli konularımız var. Ayrıca yemek stoğunun bizden iyi olmasını beklemiyorum. Onun da az önce yaptı. Az önceki şey de neydi öyle? Belki de bizim gibi yemeği yoktur ama bakmaktan zarar gelmez. Ve Tanrı aşkına şu müziği kapatalım. Beni deli edecek. Tabii tabii tabii. Hemen ba- bağırmana gerek yok ki. Çok fazla et var diye düşünüyorsun. Ne? Anlaşılan sesli bir şekilde. Gerçi düşününce hala illegal mi ne de olsa adamı biz öldürmedik. O- onu gerçekten yemeyi düşünüyor musun? B- ben kastettiğin şey bu değil. Sadece bir düşünce. Ah, fakat yapamayız. Eğer onu yersek bizim için kötü olur. Bizi yakaladıkları anda işimiz bitmiş olur. Gerçekten suç mu? Ne de olsa onu biz öldürmedik. O garip şeyin suçuydu. Bekçiler onu öldüren şey bir şeytandı. Biz sadece onun cesedini yemiş bulunduk. Aynen. Bu kesinlikle masumumuzu kanıtlardı. Hı? Doğru. Buna inanmakta neden zorlanacaklarını anladım. Lanet olsun. Büyük ihtimalle bu cesetle uğraşmak bile suç. Peki kendimizi zaten çıkamayacağımız bir deliğin içine soktuk tatlım. Artık deliğin içinde olduğumuza göre elimizde seçenekleri değerlendirebiliriz. Bu cesede yemeği düşünecek kadar aç olmamız bizim suçumuz değildi. Çalışanlar sence bize yeterince yemek vermediklerini kabul eder mi? Sanmıyorum ama başka şansımız var mı? Artık ne yapmak istediğime karar verdim. Bir şeyler yemek bizim hakkımız. Yani artık bana yardım edecek misin? Uuu, uuu, çılgın şeyler. Andrew cevap bekliyorum. Aa, tamam. Aferin oğluma. Hadi onu kesecek bir şey bulalım. <laughs> Aman tanrım.
Oo, evet şurada bir kasap bıçağı var. Tabii ki de, tabii ki de. Şimdi sen kollarını doğra, ben bacaklarını halledeyim. İlk önce komşunun sağ kolunu. Sırada sol kol. Onu böyle açıkta görünür bir şekilde taşıyamayız. Sadece hızlıca taşıyalım. Olmaz. Plastik poşet tarzında bir şey getiremez misin? Sen o işi yaparken ben de kalanını halledeceğim sanırım. Sana güveniyorum Andrew. Ona satırı verdin. Ee, poşet, poşet. Plastik poşetleri aldın işte bu. Bu ne? Bir dakika bir dakika, orada bir şey vardı. Ha pardon, pas pas. Poşetleri aldık. Küçük bir sorun var. Plastik poşetler bütün bir bedeni sığdırabileceğin kadar büyük değil. Siktir. Omurgasını çıkartabileceğimizi de sanmıyorum maalesef. Sadece onu katlasak işe yarayacağını sanmıyorum. Ah, göstermeme izin ver. Aynen, anladın mı? Eğer birisinin camından dışarı bakacak olursa çok kötü şeyler olacak. Belki de iki poşet kullanırsın. Anne bu işe yaram... Gördün mü? Tereyağından kıl çeker gibi. <laughs> Yüce Tanrım, hayır beni böyle güldürme. Sana karşı öyle bir gücüm yok. Tamam peki, yeterli. Uzuvları topla eve git. Dondurucunun içinde yeterli yer olması lazım. Şimdilik kafayı ve gövdeyi dondurucusunda saklayacağım. Sen o işi hallederken ben de bize bir şeyler pişiririm. Ben ah sabırsızlıkla bekliyorum. Ne kadar bekleyeceksem. Ha burası iyi. Doğranmış uzuvları donduracak oyunu. Şimdi hangisini yiyeceksin? Hmm, bence sol kolu yeriz ya. Tamamdır, pişirme vakti. Eti kızartırsın. Yemek hazır. Hadi bakalım. <clears throat> Yani bugün ne yiyoruz? Götlek komşumuzun kızarmış etini. Kendi icadım. Bunun gibi yemeği bir daha bulamazsın. Sanırım bulamazsın. Her neyse, başlamıyor musun? Ben... Bak Ashley yaptığında yemek istememişti. Yememişti hatta sanırsam. Ama ey, <laughs> annesi yapınca nasıl da yiyor. Nasıl? Aslında oldukça iyi. Büyük ihtimalle müthiş pişirme yeteneklerim sağ olsun. Denemeye değer o zaman. Ender pişirdiğin yemekten bir ısırık alır. Sevdiğini düşünmüyorsun. Böyle olacağını öngörmen gerekirdi. Ne oluyor lan? Çiğne çiğne. <laughs> Kesinlikle daha kötüsü olabilirdi. Ya abi çok kötü çizmişsiniz ama ya. Neyse. E nasıldı? Bu bu iyiydi. Gerçekten mi? Öylesine söylemiyorsun. Peki, eğer neyden yapıldığını saymazsam aynen güzel. Sen o kadar da sevmiş gibi durmuyorsun. Sevdim anne, sadece bilirsin başka şeyler var. Ha? Sanırım haklısın. Kabalık etmek istemiyorum. Biliyorum Andrew. Alabileceğimiz bütün yemekleri almamız lazım. İsraf olmasını istemiyorum. İçimi rahatma, içimi rahatlatmak için yemeğini bitirir misin tatlım? De- deneyebilirim anne. İşte benim oğlum. <laughs> Dikkatli bakışların altında tabağını da bitiriyorsun. Tebrikler Andrew. Seninle gurur duyuyorum. Kendimle ilgili gururlu hissetmiyorum.
Andrew, biliyorum garip geliyor. Benim için de öyle. Ama iyi tarafından bak. Böyle güzel bir biftek yemek için bir kol ve bacaklar feda edilirdi. Anladın mı? Kol ve bacak. Anne komik değil. Ama hala bunun için teşekkürler. Ben beni minnettar olmayan birisi gibi görmeni istemiyorum. Bu konuda endişelenme Andrew. Bak ne diyeceğim. Yarın aynı tarifi bu sefer kişniş olarak deneyeceğim. Bu gayet hoş anne. Gidebilir miyim? Tabii ki de masayı ben temizlerim. Teşekkürler Andrew. Ben uyumaya gidiyorum. İyi geceler. Ya, iyi geceler oluşum ben. Ben zıbarıyorum ya. Hadi ba- bana müsaade. Bir şekilde uykuya dalarsın. Hayat seçimlerinden memnun bir şekilde. Hmm. Aha. Andrew, bana söylemek istediğin bir şey var mı? Sa- Sadece alışveriş listesi konusunda yardım gereklidir diye düşünmüştüm. O sadece kardeşinden kaçmak için bu bahaneydi. Seninle konuşmamız gereken bir şey var. Aa, ne vardı? Aa, bence gayet de iyi biliyorsun bayım. Sen ve Ashley benden bir şey saklıyorsunuz. Bütün öğlenden beri garip davranıyordunuz. Ashley her zamankinden fazla çekilmez bir halde. O yüzden ötsen iyi olur. Ben, ah biz... Bekliyorum Andrew. Aa, sadece bir sincap öldürdü. Evet, hepsi bu kadar. Vay, bu seni gerçekten kızdırmış olmalı. Ay, aynen. Haftalardır bu olayın kabusunu görüyorum. Başım dertte değil, doğru mu? Yalan söylemeyi bırakırsan düşündüğün kadar değil. Doğruları söylüyorum. Andrew, kötü bir yalancısın. Şimdi bana doğruyu söyle ve yardım et veya... Üçe kadar sayacağım. Ondan sonra neler yaşanacağını bilmek istemezsin. Anne yapma. Bir, iki... Leyley bana yaptırdı. Ne demek istiyorsun? Sana ne yaptırdı? Ben... Hiçbir şey. Az önce söylediğim şeyi unut. Böyle olmayacak. Başka bir yaklaşım denemem lazım. Anne ben üzgünüm sadece... Sakinleş Andrew. Sadece ne olduğunu söyle. Sadece Leyley kimseye söylememem gerektiğini söyledi. Biliyorsun bana her şeyi söyleyebilirsin. Tamam ama lütfen kızma. Peki onun sözünü gerçekten veremem. Sana kızmayacağıma söz veriyorum Andrew. Gerçekten mi? Gerçekten söz. Tamam o zaman sanırım şimdi bana ne olduğunu söyle. Sınıfımda bir kız vardı. Nina? E- evet. Onu seviyorum. İyi birine benziyor. Evet ama işte birazcık kıskandı ve ona zarar mı verdi? Sanırım sana göstermem lazım. Ah sanırım. Bu meseleyi kapatman gerektiğini hissediyorsun. Bir şey sana bu tavşan deliğinin ne kadar derine indiğini incelememen gerektiğini söylüyor. Ama başka bir parçan artık bu işin geriye dönüşü olmadığını biliyor. Yolu göster tatlım. Bu burası. Burada mı oynuyordunuz? Ender, burası hiç de güvenli gözükmüyor. Biliyorum fakat Leyli burada oynamayı seviyor. Ve ona bakmam gerektiğini söyledin. Söylemiştim değil mi? Canımı sıkan fazladan bir şey daha var. Peki bana ne göstermek istemiştin? Şuradaki sandıkta. Büyük ihtimalle hala uyuyor. Çıktığı zaman kesinlikle çok sinirli olacak. Kim? İkiniz ne yaptınız Andrew?
Abo. Andrew bu sandığı açınca karşıma ne çıkacak? K- kızmayacağına söz vermiştin. Öf. Sandığı açtın. Hey. Aman tanrım, aman tanrım. Anne? Hayır, hayır, bu olamaz, bu olamaz. Neden onu öldürdüler? Nasıl oldu bu? Bu iki küçük psikopat nasıl fark edemedim? Nasıl bu kadar kötü sıçıp batırdım? Andrew, sen, sen ne yaptığına dair en ufak bir fikrim var. Söz vermiştin. Kızmayacağına söz vermiştin. Leyle, Leyle her konuda yardım etmem gerektiğini söyleyen sendin. Böyle olmasını, böyle olmasını. Andrew bana bak. Bunu düzeltebiliriz. Her şey iyi olacak. O çizimler burada çok iyi ama. Anneciğin o anneciğin burada. Korkmuş zavallı oğlunu kollarının arasına alıyorsun. Sakinleş, sakinleş. Her şey düzelecek. Ben üzgünüm anne. Şiş. Endişelenme. Annecik bunu düzeltmenin bir yolunu bulacak. Ben, ben... Şş, geçti, geçti. Sakinleşene kadar oğluna sarılırsın. Daha iyi misin? Ah, pek değil. Hayatımın sonuna kadar hapiste kalacağım değil mi? Hayır Andrew. Hiç kimse seni benden alamaz. Ama cesedi buldukları anda sadece bulamadıklarında emin olmamız lazım. O, onu nasıl yapacağız? Ailesi büyük ihtimalle onu aramaya çıkmıştır bile. Andrew bana güveniyor musun? Evet. Şimdi küçük bir oyun oynayacağız. Bu güzel kızı huzurlu uyuyabileceği gizli bir yer bulacağız. Ve sonra burada yaşananları unutmaya çalışacağız. Sanırım, sanırım bu işe yarayabilir. İyi o zaman şimdi bana biraz yardımcı ol. Onu saracak bir şey bulmamız lazım. Etrafa bakınalım ve neler yapabileceğimizi görelim. Ta- tamam ama onu nereye koyacağız? Onu bana bırak, aklımda bir yer var. Peki Leleyley, sana söylediğim için pek de mutlu olacağını sanmıyorum. Hadi hemen bunu halledelim, sonra onunla ilgileniriz, tamam mı? O sonraki iş. Oo, bu, bu çılgın şeyler oluyor, çılgın şeyler oluyor. Ben, aha. Bunu taşımamda yardımcı olabilir misin? Bilmiyorum, bence çok ağır ve büyük. İyi o zaman incinmeni istemem. Am, sanki burada bir kalas yardımıyla falan taşıyorduk gibi bir... Bu işimizi görmeli. Muşamba aldın. Kızın cesedini muşambaya sarıp taşımaya başlarsın. Hepsi benim hatam. Nasıl böyle oldu? Ben dünyanın en kötü annesiyim. Andrew her zaman iyi bir çocuk oldu ve ben o şeytanı bunları yapmasına göz yumdum. Onu asla gözümün önünden ayırmamam lazımdı. Sonunda hatamın bedelini ödüyorum. Bu, bunu düzeltmem lazım. Ve sanırım yapmam gereken şeyi biliyorum. Abo. Ben kü- kürek bulamadım ama sanırım bu kalaslar işimize yarayacak. Onları biraz test ettim ve bence kullanabiliriz. Bu işe yarayacaktır. Sadece kıymetlere dikkat et. <clears throat> Evet tabii. Şimdi Andrew, benim yaptıklarımın aynısını yap ve her şey düzelecek. Peki o zaman sanırım kazacak bir şeyler bulmam lazım.
Tahta kalası aldın. <clears throat> Muşambanın içine bir ceset sarılı. Ee, ve belki burası çok fazla kök varmış gibi gözüküyor. İyi bir yer seçmişsin gibi görünüyor. Sağ ol anne. Yoruldun mu? Evet, bu düşündüğümden daha zormuş. Önemi yok tatlım. Yeterince çalıştın. Zaten şu anda yeteri kadar kazmış gibi gözüküyor. Şimdi onu koymamda yardım eder misin? Sence o kadarcık enerjin kaldı mı? Ben, ben tabii. Allah'ım ya. Sen ve Andrew'nin bedenini mezara koydunuz. Sikiyim, bu işte doğal durmuyor. Andrew ağzından çıkana dikkat et. Ama her neyse ben bana gayet iyi gözüküyor. Ne yaparsan yap en sonunda bulunacağını biliyorsun. Ama bu sayede biraz daha zaman kazandın. Bilmiyorum, biraz fazla açıkta duruyor. Biraz daha saklayabiliriz. İyi olacağına eminim Andrew. Ama peki, içini biraz daha rahatlatacaksa otlar ve biraz daha yeşillik ile biraz daha süsleyebiliriz. Daha fazla şey lazım. Yaprak. Taş da alalım. Tamam, sadece yapraksa okey. Bu ne? Ot. Tamam, daha fazla şey. Burada bir şey var. Yeter mi? Ben iyi bir anne miyim Andrew? Ne? Boş ver, sadece anneciğinin aptalca şeyler söylüyor. Tabii ki de iyi bir anneyim. Hatta lanet olası bir azizim. Andrew da iyi bir çocuk. Bütün bunlar o cehennemden gelen küçük yaratık yüzünden. Bir kere hayatımızdan çıktıktan sonra her şey düzelecek. Sadece ben ve küçük tatlış bebeğim. Anne? Ah pardon, bir şey mi söylemiştin tatlım? Bütün bunları yerinde tutacak bir şey lazım. Bu sayede rüzgarla beraber dağılmaz. Akıllıca. Taş. Taşı aldın. Bunun işe yarayacağına emin misin? Ya polis köpeklerle beraber... Bunun hakkında endişelenme Andrew. Onu ben hallederim, sen rahat ol. Ama nasıl? Kafanı yorma, halledeceğimi söyledim. Şimdi sen şu kalasları saklayacak bir çalı bul, tamam mı? O sırada annecik buranın gizli kalacağına emin olacak. Ah peki. Şimdi bana sadece küçük bir taş lazım. Küçük bir taş hem de şurada. Hmm, mükemmel. Anne? Andrew, beni korkuttun. Üzgünüm ben ah, kalasları sakladım. Ah güzel, çok güzel. Sanırım bugünlük işimiz bitti. Gördün mü, o kadar da zor değildi. Her şey düzelecek. Emin misin? Andrew, güven bana, her şey yolunda. Ama bana bir şeyin sözünü vermeni istiyorum. Artık kardeşin eskisi kadar çok takılma. Ama öncesinde demiştin ki... Önceden ne söyledim biliyorum Andrew. Ama şu saatten sonra her şey farklı. Eğer bir şey yapmanı isterse artık beni bul ve sana farklı bir şey yaptırırım. Onun başı belaya girecek mi? Söylediğim gibi Andrew. Bırak anneciğini düşünsün. Şimdi hadi eve gidelim.
Bak ne kadar da kirlenmişsin öyle. Seni temizlememiz lazım. Çok kirlenmişsin. Anne yapma böyle. Artık hiçbir şey hakkında endişelenme. Bunu tamamen unutabiliriz. Sadece her zaman beni dinlemeyi hatırla. Ashley buradaydı. Oh! Hayır Ashley, bunu yapamazsınız. Rüyadan uyandın. Uyanır uyanmaz bacağında bir baskı hissediyorsun. Andrew? Ah, uyanmışsın. Uyumakta sorun mu yaşıyorsun? Şey, evet yani yemek yüzünden mi? Andrew, bunu konuşmuştuk. Ya yerdik ya da açlıktan geberirdik. Evet öyle konuştuk ama biliyorsun. Tanrım, bir ceset parçaları ayırdık, yedik. Andrew, iyi tarafından bak, en azından onu öldürmedik. Sanki bu fark yaratırmış gibi. Hey, o yemeği yerken ağzından tek bir kelime çıkmıyordu. Tanrım. Bak anne, ben o anda düzgün düşünemiyordum. Açlık beni delirtmişti, tamam mı? Ah, gerçekten mi? Bu konuda yardımcı olacak bir fikrim vardı. Ama bu fikri ne zaman söylesem biri hoşlanmıyordu. Ne? Bekçilerin yemek karşılığında seni sikmesi mi? Büyük ihtimalle işe yaramazdı. Bir hiç uğruna gururunu satmış olurdun. Ve neden sürekli bu fikri söylüyorsun anne? Garip bir fikir. Sadece bazı fikirlerimi önden sana söylüyorum. Ayrıca önceden sana söylüyorum. Yani bana babamla ayrıldığınızdan zamandan sonra hep iyi bir adam bulmakta zorlandığını söylüyordun. Aynı anda bu tarz durumlar için de geçerli değil mi? Bekçiler iyi adamlar değiller. Andrew, şu anda farklı dünyadayız. Bazen kadın olmanın iyi tarafları vardır. Bu iyi taraflarını kullandığım ilk zaman olmazdı. Ah tanrım anne, neden böyle garip şeyler söylüyorsun? Kadınlar hakkında öğrenmen gereken bir sürü şey var Andrew. Bu kız arkadaşım bu kadar namus düşkün olduğunu biliyor mu? Ah, üzgünüm. Şu anda her şeyde geriliyorum. Anlıyorum. Bazı şeyleri farklı yapabilir miydik diye düşünüyordum. Güven bana Andrew. Bekçilerin o cesedi bulmasına izin vermezdik. Orada gerçekten neler olduğunu anlamaları mümkün değildi. Büyük ihtimalle haklısın. Uyandırdığım için üzgünüm anne. Andrew bekle. Başka bir şey mi vardı? Öf. Hadi söyle bana. Sadece kafayı kopartamadım. Efendim? Yani dondurucuya düzgünce sığmadı. Yani kafasını kesmem lazımdı ama yapamadım. Omurgası biraz... Her neyse ben... Ah, etrafını kesip sökmem lazımdı. Ya bu surat ne? <laughs> Sanki bir çeşit bitki gibi, emin değilim. Bunu düşünüp duruyordum. Ah, ben sikeyim, uyuyamıyorum anne bu. Zavallı bebeğim. Benim sorunum ne anne? Andrew, eğer senin bir sorunun varsa o zaman benim de bir sorunum var demektir. Eğer yapabilseydim aynı şeyleri tekrar yapardım. Hatta bir de aç kalmamam anlamına geliyorsa gurme yamyam restoranı açardım. Gerçekten mi? Gerçekten. Amına koyayım, niye detone oluyorum? Oğlumun iyi beslendiğini görmek için değer. Teşekkürler anne. Ben sadece birisinin bulacağına endişeleniyorum. Neden bulsunlar? Sanki dış kapımız açılıyormuş gibi. Sanırım. Her şey iyi olacak Andrew. İyi olduğundan emin olacağım. Şimdi uyuyabileceğini düşünüyor musun? Ah, pek sanmıyorum. Üzgünüm anne, ben odama döneyim.
Hey, sana yatmadan önce okuduğun masalları hatırlıyor musun? Ne? O en çok sevdiğin hangisiydi? Şu iki canavarın olduğu. Ne- neden şimdi bunu konuşuyoruz? Bu şimdi o anları hatırlatmıyor mu? Bebeğini fazlasıyla seven anne canavar. Ona zarar vermeye çalışan herkesi yutardı. Kim olduğunu fark etmeden. Evet hatırladım. Haruki'nin hikayeleri değil mi? Aslında eski bir şiir üstüne kurgulanmış bir masalmış. En azından üniversitede öyle okumuştum. Evet o. Kendimi her zaman biraz Haruki'nin annesi olarak görmüşümdür. Sanırım benzerliği görebiliyorum. Bizde hala kitabı duruyor, unutma. O kitabı kim hazırladıysa çocuklara satabilir hale getirmek için değiştirmiş. Anlaşılan Haruki'nin annesi orijinal hikayede onu da yemiş. Ha? Aynen. Yaşayan şeylerin tadı onu o kadar büyülemiş ki en sonunda oğlunu da yemiş. Sanırım yayıncı daha mutlu bir son istemiş. Edebiyatın klasik ticarileşmesi. Peki sen çok sevimli bir çocuksun. Bazen seni direkt diyebilirmişim gibi geliyor. Anne komik değil. Ben üzgünüm. Demek istediğim seni güvende tutmak için ne gerekirse yapacağım. Aynı Haruki'nin annesi gibi. Şey, sansürlenmiş versiyondaki gibi tabii ki. O kadarını anladım anne, teşekkürler. Peki nasıl olduğunu hatırlıyor musun? Hadi sen başla. Kelimeleri sen söyle. <laughs> Ya çok iyi ya. Onları hatırladığını biliyorum. Andrew. Anne dur artık, ben çocuk değilim. Ah Andrew. Sadece bir kere benim için. Peki anne. Onu güvende tutmak için geceleri dolaştı. Pençe ve dişli ayakta durup savaştı. Vahşi hayvan ve avcıları öldürdü. Kanında ve iyiliğinde kuvvet büyüdü. Bana kalırsa tamamen hatırlıyor gibisin. Sanırım öyle. Buradan çıkmamız lazım. Burası derken? Bu siktiğimin apartmanı, hadi gidelim. Aylar önce gitmemiz gerekirdi. Artık yemeğimiz olduğu için gitmemize izin verecekleri güne kadar beklemek istemez misin? Hayatta olmaz. Çıktığımız anda hapse atılırız. Ve hangisi daha kötü bilmiyorum. Bu tabuttan evde solmak gibi ya da hapishanede sikilmek. Anladım. Küçük adamıma yaptığı hataların sonucundan kaçmasına yardım ettiğim ilk zaman olmazdı. Hatalarım? Eee, <laughs> boş ver. Her neyse, kaçak olarak yaşamak en güvenli seçenek gibi gözüküyor. Burada sıkışıp kalmaktansa kimse ne yaptığımızı bulmadan önce kaçmayı tercih ederim. Ve en sonunda bulacaklar. Haklısın. Ve eğer birisi bizi dur durmaya çalışırsa onları yiyebiliriz. Aynı hikayedeki gibi. Sen ciddi misin anne? Kendimi durduramıyorum, pardon. O zaman bu tabuttan çıkmak için fikrin var mı? Belki bir ya da iki tane. Ama bunu sabah konuşabiliriz. Şimdilik biraz uyumak istiyorum. Şimdi daha iyi uyuyabilir misin? Bilmiyorum, belki. Biliyorsun Andrew, eğer daha iyi uyumanı sağlayacaksa burada yatabilirsin. Ben ciddi misin? Tabii ki de tatlım. Eğer sen daha rahat uyumanı sağlayacaksa. Bunu isterim. İyi geceler anne. İyi geceler bebeğim, iyi uykular. Oğlun uykuya dalana kadar senin dizlerinin üstünde yatar. Seni seviyorum Andrew.
Vücudun ihtiyacı olan bütün gıdayı aldı ve bugün oldukça iyi hissediyor. Oh, oh harbiden iyiydi. Bak e, orada bir not yazıyor ama o notu okumayacağım. Bir dahaki bölümde okuyacağım tabii ki de. Çünkü niye olmasın. Her neyse. Videoyu artık burada bitireyim. E, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Alttaki Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.